Anıl Şehirlioğlu ile Dönüşüm Yolculuğu'nun yeni bölümüne hoş geldiniz. Tanya'cığım, özellikle seni bugün bu programa getiren, dönüşmesini istediğin neler oluyor hayatında?
Tamamıyla kendimi özgür hissedemiyorum.
Serbest bırakamıyorsun kendini.
Yani serbest bırakamıyorum. Evet, bir utangaçlık, bir kendim olamama ve bu benim her türlü ilişkilerime de yansıyor.
Enerjisel olarak kendimi çok boğulmuş hissettim. Yani boğuluyorum, nefes alamıyorum. Sanki hayat üstüme üstüme gibi geliyor gibi.
Niyetli bile olsa yapılmış bir papaz büyüsü gibi bir okumalar, enerjiler var mı Tanya?
Hep böyle üstümde bir büyü hissediyorum. Hatta boşandıktan sonra gardırobumun üstünde bir benim geceliğim 3 yerden böyle düğümlü bulmuştuk.
Hani herkes herkese bir şekilde negatif enerji yollayabilir, büyü de yapabilir. Günah haram ama yapılıyor. Ama biz niye enerji alanımızda tutuyoruz? İşte aslında bu
İnsanlığı almıyorum yani. O yüzden de o insanlık düzleminde parmak ucunda yürüyeyim dedim. Vaftiz de sizin için böyle bir şey. Alice dediğim zaman böyle midemde kelebekler uçuşuyor. Hani özüme kavuşacağım modu var. Ama kimliğe geldiğim zaman bir çöktüm. Yani Tanya.
herhangi bir olay yaşadığında, bir mağdur da olsa, işte bir kötü taraf gibi de olsa mutlaka o olay her iki tarafın da tekamülü için çok yüksek seviyede imkanlar barındırır. O yüzden ikisi için vuku bulmuştur.
Birilerinin gözü kalır. Söz, nazar. Bunlara çok mu inanıyorsun?
Çok o var. Evet, inanmıyorum ama yaşıyorum.
Nazar boncuğu taşımak iyi bir şey değil ha. Bu tarz enerjilere karşı.
Cadılıkla suçlanıp sanki böyle ellerimi ateşe vermişler benim.
Şu kolum kaç kere yandı biliyor musunuz?
Ya.
Baştan sona 3 kere üst üste. Doğum tarihim 1 Kasım Cadılar Bayramı.
Bu da mı tesadüf hocam? Bu da mı tesadüf? Kuantum alanı deneyimlemeyen, burada da var deneyimlemeyenler arkadaşlar. Sadece orada değil.
Tavsiye ediyorum.
Burada da var iki kişi.
<laughs>
Çok şey kaçırıyor hayatlarında gerçekten. Çünkü asla şaşmıyor.
O kadar hafifliyorum ki her bir şey çıktıkça.
Hoş geldin aramıza Tanya.